Yapıyoruz. Civciv yapıyoruz.
Civciv.
Hadi başlayalım bakalım.
Başla.
Çek böyle. Evet.
Şimdi
Önce bunu şuraya. Evet. Biraz da şuraya. Harikasın.
biraz da.
Aferin Demir'e. Demir şimdi civciv yapıyor.
Anne.
Efendim.
Daha becerikli gibi.
Bay Becerikli gibisin aynı. Hadi bakalım şimdi buna da.
Anne, tamam.
Bay Becerikli Demir size civciv yapımını gösteriyor. Aferin Demirciğim. Şimdi bunu yapıştıralım buraya.
Hayır, daha becerikli de.
Şöyle. Peki Bay Becerikli. Şimdi nereye yapıştıracağız peki? Sıra neye geldi?
Bunu geldi.
Gözlerine mi yani?
Evet.
Hadi bakalım. Şuraya. Evet. Civcivimizin bir gözü geldi. Diğerini de al bakalım.
Anne kalkıyor bu onlar ama.
Onlar birazdan yapışacak, merak etme sen. Şimdi onu buraya yapıştır.
Evet.
Evet, harikasın. Ver bakalım şimdi bana yapıştırıcıyı.
Anne bunları düşüyor.
Şimdi bunu nereye yapıştıracaktık Demir? Kanadını.
Kadınını buraya buraya buraya.
Şuraya mı yani?
Evet.
Evet.
Böyle böyle civcivlerle şey değil mi?
Peki diğer kanadını nereye yapıştıracağız?
Du, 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 du.
Evet.
Du, du.
Şuraya yapıştırabiliriz bence.
Anne ben yapıştırdım.
Tabii ki. Şöyle yapıştırır mısın şuraya?
Bak anne ben yapıştırdım.
Şuraya. Tamam. Ayaklarını sürebilirsin. Bak şuralarına süreceksin.
Tamam anne.
Sür bakalım. Şuraya.
Tamam.
Bay Becerikli Demir. Evet.
Şimdi şunları.
Peki ben sana yardımcı olayım. Ayağının birini buraya. Şimdi buna geldi sıra.
Sonra da bunu.
Bunu da buraya yapıştıralım.
Aa, değil mi?
Aa, ver bakalım bu da ne?
Aç.
Şimdi şuraya yapıştırıcı sürer misin?
Aç.
Sür bakalım.
Ağacı.
İbik bu. İbik.
İbik.
Evet. Civcivlerin, horozların, tavukların ibikleri oluyor ya, sen biliyor musun onlar ne?
Evet.
Nerelerinde oluyor peki?
Kafa, kafa.
Evet. <laughs> Şöyle mi yani?
Hı hı.
Bakalım civcivimiz güzel oldu mu?
Oldu.
Merhaba.
Ben de göstereyim mi?
Demir'in ay gözü düştü. <laughs>
<laughs>
Evet, biraz daha yapıştırıcı sürmemiz gerekiyor. Demir'in civcivini oylar mısınız lütfen? Beğendiyseniz yorumlara evet, beğenmediyseniz hayır yazar mısınız? Bir de ne yapmaları lazım? Seni takip etmeleri gerekiyor.
Diyor.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.